Webtenevar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Philips'in sakal kesme makinesi olan AquaTouch A T yedi yüz yetmiş modelini inceleyeceğiz. Kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Yorumlarda bulunacağız. Buyurun isterseniz videoya geçelim. Şimdi bu ürün elimize geçeli iki üç gün kadar oldu. Hiç kutusunu açmadık ama önce şimdi kutunun dış yüzeyinden bir bahsedelim. Nelerden bahsedilmiş, neler ön plana çıkarılmış onlardan gösterelim. Burada en önemli noktalardan biri ıslak kuru olarak kullanımından bahsedilmiş. Yan tarafa geçtiğimizde ise hani kablolu kullanımın olmadığını özellikle belirtmiş. Yani kablolu kullanım kesinlikle yapmayın diye burada belirtmiş. Yani bunlar önemli noktalar. Zaten video içeriğinde de bahsedeceğiz. Ve iki yıl garantili olduğunu gösteriyor. Cihazın e, ürün servis ömrü ise yedi yıla kadar servis ömrü olduğundan bahsediliyor. Burada önemli noktalardan birisi ise sekiz saatlik şarj süresiyle kırk dakikaya kadar kullanım sunuyor sizlere. Zaten bunlardan tek tek bahsedeceğiz ürün özelliklerinde. Şimdi yavaştan isterseniz kutu açılışını gerçekleştirelim. Şuralarda bantları var. Şimdi ben öncelikle şu kullanım kılavuzu gibi şu kataloglardan falan bahsedeceğim. Yani şöyle kılavuz şeklinde olan şeylerden bahsedeceğim. Burada bir tane kullanım kılavuzu var. Bunu detaylı göstereceğim ben resimlerde. Çünkü daha önce Fakir'in kullanım kılavuzunu çok göstermediğimiz için yorumlarda sizlerden şikayetler almıştık. Bu arada o Fakir'in inceleme videosuna da şurada çıkacak olan karttan ulaşabilirsiniz dedikten sonra devam edelim. Bunu tek tek göstereceğim size. Kullanım kılavuzu bu şekilde. Şöyle atalım. Şimdi asıl gelelim asıl noktaya. Hani kutuda bizler için önemli olan aparatlara diyelim. Asıl makinenin kendisine gelelim. Şimdi kutunun içerisinden bir adet şöyle bir poşet içerisinde makinenin şarj aleti geliyor. Ben de sizlere göstermek adına açacağım. Biraz kablosu kısa geldi bana ama gayet sağlam duruyor. Böyle hissiyat olarak kablo sağlam duruyor bence. Burada kablonun kısa olması ürünün kablolu kullanım opsiyonu olmadığından bir sorun teşkil etmeyecektir. Evet, şarj aleti bu şekilde. Bu da ürünü şimdi açacağım zaten. Ürünün kendisini açtığımda başlığın e, seyahat ederken veya herhangi bir kullanım dışında başlığınızı korumak adına tasarlanmış bir kapak. Evet, şimdi gelelim makinenin kendisine. Ondan önce şunu da göstermek istiyorum. Arasına geçen kılları e, bununla temizleyebiliyorsunuz. Burada temizleme fırçası var. Bunu da gösterdikten sonra şimdi gelelim ürünün kendisine. Çok sağlam duruyor ve ağır duruyor şu anda. Şimdi burada makasla açmanızı gösteriyor ama ben şöyle direkt elimle deneyeceğim açmayı, açabilirsem.
Evet, şu şekilde açtığınızda makinenin kendisi sizleri karşılıyor. Şöyle ilk elime aldığımda hissiyatından bahsetmek istiyorum. Evet, makinenin şöyle bir genel duruşundan, genel özelliklerinden bahsedeyim. Burada ıslak ve kuru kullanım için uygun olduğunu gösteren bir görüntü var. Hani köpüklü veya köpüksüz bu makineyi kullanabiliyorsunuz. Öncelikle teknik özelliklerinden bahsetmeden ve ürünün kendisinden bahsetmeden önce bu makinenin asıl amacını sizlere söylemek istiyorum. Bu makine her gün tıraş olmanızı gerektiren bir işiniz veya her gün tıraş olmanızı gerektiren herhangi bir durum varsa sinek kaydı tıraş için, hani uzun sakallar için değil de sinek kaydı tıraş için birebir bir makine. Hani böyle her gün sinek kaydı tıraş olmanız gerekiyorsa bu makine sizler için birebir. Bunun asıl amacı bu. Yani bunu uzun sakallar için kullanamıyorsunuz ve sakalınızı oldukça kısalttıktan sonra, yani kirli sakal durumundayken diyebiliriz, bu makineyi kullanabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz ürünün kendisini incelemeye başlayalım. Ürünün burasında dediğim gibi ıslak ve kuru kullanım sağlayabiliyorsunuz ve köpüklü veya köpüksüz de kullanabiliyorsunuz. Ürün gayet şık, ergonomik duruyor. Şöyle ele ilk hissiyatı gayet güzel duruyor. Ve şuralarının böyle biraz e, maddesinin silikon şeklinde gibi diyebiliriz. Olmasa hani böyle elde, hani böyle elinize tam oturuyor. Hani burada bunu söylemek istiyorum. İlk hissiyatı buydu benim için. Ön kısmından bahsedelim. Power tuşu burada görmüş olduğunuz gibi e, buraya konumlandırılmış ve burada üç adet şarj göstergesi için ışık bulunmakta ve bunlar, bunun sayesinde detaylı bir şekilde cihazınızın şarjını görebiliyorsunuz. Burada şarj konumundayken şarj olup olmadığını gösteren uzun bir şekilde konumlandırılmış ışık bulunmakta. Philips'in AquaTouch yedi yüz yetmiş model olduğunu söyledik zaten. Burada arkada bunlardan bahsedilmiş. Şimdi gelelim makinenin en önemli kısmı olan e, başlık kısmına. Şuralar gayet ergonomik, gayet hoş tasarlanmış. Neden böyle diyorum? Çünkü sakallı yüzünüze bunu yerleştirdiğinizde, makine yüzünüze yerleştirdiğinizde sakallar arasında yüzünüzün hatları üzerinde gidip gelirken, böyle makineyi hareket ettirirken bunlar gayet en ufak kılları bile, en ufak sakalları bile alabilmenizi sağlayan bir şekilde tasarlanmış. Şunlar metali gayet şık duruyor. Konforlu bir kesim sağlıyor. Ergonomik bir duruşu var. Bunları söylemek istedim izlenim olarak. Ve makinenin başlığı şurada bulunan bir düğme var. Buna bastırarak açılabiliyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buradan temizleme sağlayabiliyorsunuz. Çünkü bu cihaz ıslak kullanımda sunduğu için buralar gayet e, rahat bir şekilde suyla temizleyebiliyorsunuz veya burada içerisinden çıkan fırçayla bu araları şu şekilde temizleyebiliyorsunuz. Burada tahminimce üç adet motor bulunmakta. Her biri ayrı bir motor şeklinde konumlandırılmış. Bunlar da içe doğru şöyle gidip geliyor görmüş olduğunuz gibi. Yani hani en ufak bir kıl kalmaması için, en ufak bir tüy kalmaması için bu aralarda bu şekilde tasarlanmış diyebiliriz.
Ve burada kullanım dışında veya seyahat ederken kullanmanız adına, başlığın korunması adına şöyle bir aparat olduğundan bahsetmiştik. Kolayca bu şekilde buraya geçiyor ve şu şekilde kaldırarak bu aparatı çıkarabiliyorsunuz. Burada üzerinde gösterilen önemli noktalardan, detaylardan birisi ise ürünün kablolu olarak kesinlikle kullanılamadığı, yani kablosuz kullanım sunuyor. Bunu kesinlikle aklınızdan çıkarmayın. Çünkü kablolu kullanımda herhangi bir elektrik akımı durumu olabilir. Buna dikkat etmeniz çok önemli. Bunu belirtmek istedik. Ve su geçirmezlik sertifikası I P X yedi sertifikasıyla gayet güçlü bir su geçirmezlik sertifikası bulunmakta. Şimdi teknik özelliklerinden bir kısaca şöyle tek tek bahsetmek istiyorum ayrıca. Cihazın en önemli özelliklerinden birisi ise burada bulunan, üzerinde de yazılı olan zaten Comfort Cut kesim sağlaması. Yani Comfort Cut bıçakları ile ciltte kolayca kayarak pürüzsüz ve yakın tıraş sağlaması. Yani en ufak bir kıl veya sakalın kalmaması adına gayet önemli bir özellik diyebiliriz. Erkeklerin çok iyi bildiği üzere her gün olunan tıraş yüzde oluşan tahrişlere ve yüzün yanmasına neden olmakta. Bu çok önemli noktalardan birisi ve bu cihaz bunu özellikle engelliyor. En önemli noktalardan birisi bu. Dedikten sonra videonun başında bahsettiğim üzere kullanım kılavuzundan sizlere şöyle göstermek istiyorum. Birazcık bahsetmek istiyorum. Şöyle bahsetmekten ziyade sizlere şu şekilde göstermek istiyorum. Hani neyin ne olduğunu bir de burada görmeniz adına nasıl kullanacağınızı, nasıl yıkayabileceğinizi gösteriyor. Burada görsellerle göstermekte. Yani gayet şık, gayet ergonomik bir cihaz diyebiliriz. Buradan açılıp iyice temizlemenizi sağlayabilen özelliğinin bulunması, yardımcı olacak özelliğinin bulunması gayet önemli diyebiliriz. Cihazın fiyatı internet üzerinde en uygun olarak şu anda N on birde üç yüz liralık fiyatıyla karşımıza çıkmakta. Bu ürüne üç yüz ila üç yüz elli lira arasında bir fiyata sahip olabilirsiniz dedik. Ürünün linkini de zaten aşağıya açıklama kısmına bırakacağız. Evet, bugün sizlerle Philips AquaTouch A T yedi yüz yetmiş adlı ürünün kutu açılışını gerçekleştirdik. Şöyle bir incelemesini yaptık ve özelliklerinden bahsettik. Sonraki videolarımızda belki de bir uzun kullanım testi, bir kullanım deneyimlerimizi aktaran bir video gelebilir. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna ve abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bu türde videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi günler diliyoruz.
Love is you.